Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere burçlar hakkında bilgi vereceğim. Sizler de bu tür videolarımızın devamı için lütfen alt taraftan videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Koç burcu erkeği nasıl kadın ister? Koç burcu erkeği kendisine bakmayı sever, bu nedenle yanındaki kadınların da kendisine bakan, fit görünümü olmasını ister. Koç burcu erkeği başkaları onu fark etmese, sıradan olduğunu düşünse bile o başkalarıyla aynı fikirde değildir ve her zaman kendi odaklıdır, bu nedenle kendisi ile odaklı kadınlardan hoşlanır. Bilgilendirme videosu bu kadar. Sizler de burcunuzun diğer özelliklerini öğrenmek için kanalımıza abone olabilir ve diğer videoları inceleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.